Kim hatırlıyor, beraber patlayan yumurta yapmıştık ve bir daha deniyoruz. Önce tabii ki de yumurtamızı silmemiz lazım çünkü nereden çıktı biliyorsunuz. Neyse. Şimdi ben içine pul koymak istedim daha çok güzel olsun diye sizin gibi. Şimdi içine sümüklü bir şey koymamız lazım. Aslında içine başka şeyler de koymak istedim. Neyse deneriz. Bunları güzelce koyduktan sonra iyice doldurmanız lazım yoksa çok güzel olmuyor. Evet, burada biraz zorlanıyorum. Çok zor. Çok zor. Beni takip etmeyi unutma. İnternette ne görürsem onu deniyorum. Yani craft ile ilgili. Şimdi arkasını kapatmamız lazım yoksa çıkar.
Ve arkasını güzelce bantlıyoruz.
Bunu yaptıktan sonra böyle şeffaf bir şey lazım. Poşet ya da başka bir şey. Aynen bu şekilde ve kapatıyoruz. Böyle poşet haline getiriyoruz. Bunu yaptıktan sonra hazır mısınız? Çok güzel.